Arkadaşlar merhaba. Ben Yayın Denizi Kimya yazarlarından Yavuz Ersin. Yayın Denizi Pro'nun sizler için hazırladığı bu videoda periyodik sistemi göreceğiz. Tarih boyunca birçok bilim insanı elementleri gruplandırarak bu elementleri çeşitli özelliklerine göre sınıflandırmaya çalışmışlardır. Tarih boyunca birçok bilim insanı bu alanda çalışmalar yapmış ancak günümüzde kullandığımız periyodik sisteme en yakın çalışmaları yapan kişi 1869 yılında Dimitri Mendeleyev olmuştur. Mendeleyev o gün için bilinen 63 elementi sınıflandırmaya çalışmıştır. Mendeleyev elementleri atom kütlelerine göre sıralamış ve bakın burada gördüğünüze benzeyen bir tablo elde etmiştir. Yaptığı bu sıralamada, bu tabloda elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin düzenli olarak tekrarlandığını keşfetmişti. Mendeleyev bu çalışmalarını yaparken o güne kadar keşfedilmemiş bazı elementlerin yerlerini de boş bırakmış. Bu elementler daha sonraki yıllarda bulundukça bu tabloya yerleştirilmiş. Tablonun doğruya ne kadar yakın olduğu böylece anlaşılmış olmuş. Ancak Mendeleyev'in atomları kütlelerine göre dizmesi tabi bazı tabloda aksaklıklara yol açmış, bazı düzensizlikler meydana gelmiş. Daha sonra Henry Moseley isimli bilim insanı elementlerin X ışınları spektrumlarıyla yaptığı çalışmalarda elementlerin X ışınları frekanslarının kareköküyle proton sayılarının doğru orantılı olduğunu bulmuş. Ve böylece elementlerin atom numaralarını kullanarak bir periyodik sistem meydana getirmiş. İşte o burada gördüğünüz bizim bugün hala kullanmaya devam ettiğimiz periyodik sistem. Bugün için bu tabloda bilinen 118 tane element yer almakta. Bakın yatay satırlara periyot denilmekte. Kaç tane periyot var gördüğünüz gibi arkadaşlar? 7 tane periyot, yani 7 tane satırdan meydana geliyor. Bunların her biri bir enerji katmanı gösteriyor. Bunlardan da zaten bahsedeceğiz. Dikey sütunlara ise arkadaşlar grup deniyor. En sol taraftaki gruplar 1A, 2A şeklinde başlıyor. 3A bakın buradan devam ediyor. Nereye kadar gidiyor? 8A'ya kadar devam edip gidiyor. Şu şekilde 4A, 5A, 6A, 7A, 8A şeklinde. Aradaki bu gruplarsa B grupları. B grupları. Bakın nereden başlıyor arkadaşlar B grupları da? 3B'den başlıyor. Bakın burada 3 tane 8B grubu var. 8B, 8B, 8B. Daha sonra 1B, 2B diyerek bu kısım sonlanıyor ve 3A'dan tekrar devam ediyor. Şuna dikkat etmek gerekiyor bir de bakın. Birinci satırda iki tane element var. Kim onlar? Hidrojen ve helyum.
Bunları önceki senelerde de görmüştünüz. Ortaokulda da görmüştünüz arkadaşlar. Bakın 1A grubundaki elementlerin tamamı alkali metal, kim hariç? Hidrojen hariç. Hidrojen nedir? Bir ametaldir. Bunlardan biraz sonra bahsedeceğiz tekrar. 2A grubundakiler gene toprak alkali metaller diye geçiyor. 3A grubu toprak metali diye geçiyor. Bakın birinci satırın diğer elementi helyumsa gördüğünüz gibi değerlik elektron sayısı 2 olmasına rağmen bakın helyumu biz şu şekilde yazıyoruz. Bu şekilde katman elektron dağılımını, ama kendisi 8A grubunda yer alıyor. Gene bu bir istisna. İkinci ve üçüncü satırlarda kaçar tane element var gördüğünüz gibi arkadaşlar? 8'er tane element var. Çünkü sadece A grupları buralarda mevcut. Dördüncü ve beşinci periyotlarda aradaki 10'ar tane B grubu elementiyle beraber 18'er tane element var. Altıncı ve yedinci periyotta A grupları ve buradaki görünen B gruplarının dışında bir de lantanitler ve aktinitler iç geçiş elementleri var. Dolayısıyla 6. ve 7. periyotlardaki element sayısı da 32 diyoruz. Bir elementin eğer proton sayısı biliniyorsa periyodik cetveldeki yeri de bilinebilir. Bu kısımda, yani TYT kısmında 9. sınıf konularında atom numarası 20'ye kadar olan elementlerin periyodik cetveldeki yerlerini bu yöntemle buluyoruz. Öncelikle ne yapıyoruz arkadaşlar? Elektron dağılımlarını yazıyoruz. Mesela bor, proton sayısı 5 olduğu için tabii ki nötr haldeyken 5 tane elektronu var. Unutmayın, elementlerin iyon halleri değil, bize nötr halleri lazım. Nötrken kaç tane elektronu olduğu. Yani çünkü biz bu dağılımı proton sayısına göre yazıyoruz. 2, 3 şeklinde yazıyoruz. Bakın 2 tane katman yazdığımız için 1, 2, bu nedir arkadaşlar? İkinci periyottadır diyoruz. En son katmandaki elektron sayısı, değerli elektron sayısını verir. O da nedir burada gördüğünüz gibi 3A'dır diyoruz. Bakın sodyum 3 tane katmana sahip. 2, 8, 1 şeklinde. 3 tane katman olduğu için 3. periyot elementi. En son katmanda 1 tane elektron olduğu için 1A grubu elementidir diyoruz. Ve gene bakın klor 2, 8, 7 şeklinde yazılıyor 17. Burada ne olmuş? 3 tane katmanı var. 3. periyot. En son katmanda 7 elektronu var, o zaman 7A grubunda. Ve kalsiyum 2, 8, 8, 2 şeklinde 4 katmandan ibaret. Bunun için 4. periyot. En son katmandaki elektron sayısı, değerli elektron sayısı onun nesini veriyor demiştik? Grup numarasını veriyor demiştik. O da 2A grubunda. Hemen bu öğrendiğimiz kısımla ilgili bir örnek beraber yapalım arkadaşlar. Bakın oksijen 8 tane olduğu için nasıl yazarım ben bunu? 2, 6 diye yazarım. Magnezyum 12, 2, 8, 2 diye yazarım. 19'u nasıl yazarım arkadaşlar? 2, 8, 8, 1 diye yazarım.
14'ü bakın 2, 8, 4 diye yazarım. Helyumu 2 ve flor arkadaşlar kaç? 2, 7 şeklinde yazıyorum. Katman sayısı kaç tane katman oldu? Bakın burada 2 katman var. Magnezyumun 3, potasyumun 4 katmanı var. Silisyumun 3, helyumun 1 katmanı var. Florun ise arkadaşlar 2 katmanı var. Periyot numarasıyla katman aynı şey. Yani kaç tane katmanı varsa zaten bize o periyot numarasını veriyor. Aynısını yazıyorum o zaman buraya da. 2, 3, 4. Pardon, şöyle yapalım. 3, 1, 2. Şimdi değerli elektron sayısı neydi? En son katmandaki elektron sayısı. Kaç? 6. Bakın 2. En son katmandaki elektron sayısını tek tek yazıyoruz. Değerli elektron sayısı bakın 2. Bunun kaç? 7. Şimdi grup numarası. Değerli elektron sayısı grup numarasını veriyor arkadaşlar. Bakın 6A, 2A, 1A, 4A. Eğer buna 2A dersem arkadaşlar bakın burada ciddi bir hata yapmış olurum. Neden? Çünkü helyum az önce bahsettik. Değerli elektron sayısı 2 olmasına rağmen hangi gruptadır? 8A grubundadır diyoruz. Ve gene flor nerededir arkadaşlar? 7A grubundadır dedik. Bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Yayındenizi Pro TYT Kimya Soru Bankamızdan bir sorumuz. Bakın konumuzla ilgili. X8 elementi için demiş arkadaşlar. Bir kere X8 elementi dediği için onun katman dağılımını beraber yazalım. Nedir bu? 2, 6'dır. Yani bakın en son katmanında kaç tane elektron var? 6 tane. En son katmandaki zaten bize değerli elektron sayısını veriyor. Birinci öncülde diyor ki değerli elektron sayısı 6'dır. Doğru o zaman. Elektron bulunduran katman sayısı 2'dir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1, 2 şeklinde zaten yazdık bunları. Bu da doğru. Eksi 2 yüklü iyonunun katman elektron dağılımı 2, 4 şeklindedir. Bakın eksi 2 yüklü olması için X8'in eksi 2 olması için ne olması gerekiyor? 10 tane elektron olması gerekiyor. Değil mi? Dışarıdan 2 tane elektron almış olması gerekiyor. O zaman elektron dağılımını biz neye göre yazacağız? Elektron sayısına göre yazacağız. O zaman ne olur? Eksi 2 yüklünün arkadaşlar elektron dağılımı 2, 8 şeklinde olur. Bu üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız 1 ve 2'dir diyoruz. Gene Yayındenizi Pro TYT Kimya Soru Bankamızdan bir soruyla daha devam edelim arkadaşlar. Bakın bir tablo verilmiş. Tablonun içerisinde X, Y, Z elementleri var. Bir kere bunların ne olduğunu anlayalım beraber. X elementine baktığımız zaman nerede olduğunu görüyoruz. Burası neresidir arkadaşlar? 1A grubudur değil mi? Burası neresi arkadaşlar? 8, 7, 6A grubudur. Burası da 8A grubudur. Yalnız Z'ye dikkat edin burada. Z ne? Helyum arkadaşlar. Helyum olduğu için 8A grubunda olmasına rağmen değerli elektron sayısı kaçtır bunun? 2'dir.
Bakın grup numarası en büyük olan Z'dir. Evet, 8A grubundadır ve en büyük grup numarası olan arkadaşlar Z'dir. Periyot numarası en büyük olan X'tir. Bakın Z birinci periyotta, Y ikinci periyotta, X ise üçüncü periyottadır. O zaman doğru. Değerlik elektron sayısı en büyük olan Y'dir demiş arkadaşlar. Evet bakın X'in değerlik elektron sayısı arkadaşlar kaç? 1A grubunda ve 1. Z 8A grubunda olmasına rağmen değerlik elektron sayısı kaç? 2. Y ise 6A grubunda ve değerlik elektron sayısı kaçtır arkadaşlar? 6'dır. Yani en büyük olan arkadaşlar nedir? Y'dir diyoruz. Cevabımız E seçeneği. Gene arkadaşlar aynı kitaptan son bir soruyla videomuzu tamamlayalım. X artı 5 iyonunun elektron sayısı magnezyum 12 atomunun proton sayısına eşittir. Magnezyum 12'nin proton sayısı kaç arkadaşlar? 12. Bakın X 5 artının elektron sayısı nereye yazacağım? Sağ altı yazacağım. Kaç yazacağım? 12 yazacağım. O zaman X'in proton sayısı kaç arkadaşlar? Kaç olması gerekir? Demek ki 17'ymiş. Değil mi? 17 eksi 12 eşittir artı 5 şeklinde biz bunu tanımlıyoruz. Dolayısıyla bana X elementinin periyodik cetveldeki yerini sorduğu için ben neye göre bulacağım? Proton sayısına göre tabii ki bulacağım. Diyorum ki o zaman tekrar şuraya yazayım. X 17, 2, 8, 7 şeklindedir. Bakın 1, 2, 3. 3 katmanı var. Yani 3. periyotta hangi grupta? 7A grubunda. En son katmandaki elektron sayısı, değerlik elektron sayısı bana aynı zamanda neyi veriyor? Grup numarasını veriyor demiştik. 3. periyot 7A grubu. Cevabımız B seçeneği. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna daha geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyoruz.